En nefret ettiğim oyun. İçimizde hain var.
En iyi kurdukları oyun. İçimizden hain çıkartmak falan.
Şimdi bir şey diyeceğim ama yine laf dışı da olacağım.
Söyle. Doğrucu Davut, söyle.
Dayı bizim evimize yabancı kimse girmiyor diyoruz ama... ...sabah Suzi, annem, Meryem annem bizim evde buluştu. Acaba diyorum Suzi mi koydu dinleme cihazlarını bizim eve?
Kim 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 buluştu?
Annem, Meryem annem, Suzi.
Onu anladım. Sebep?
Suzi, Esra yengeme İlyas amcamla aralarında bir şey olmadığını söylemek için gelmişti. Esra yengem de İlyas amcamın yüzüne yüzüğünü fırlatınca... ...bir de Esra yengem döndü Suzi'ye al dedi İlyas senin olsun dedi. Acaba diyorum Suzi mi koydu dinleme cihazlarını?
Yok Hızır Ali o bugünün meselesi değil.
Hele dur Nevzat dur. Bugünün meselesi dünün meselesinden daha büyük.